Çocukluk yıllarımdan beri hayalini kurduğum şey bir marka çıkartmak ve yurt dışında yazılımlarımızı ihraç etmek. Enqura'yı kuracağız ama Enqura'nın daha adı da yok, daha ne yapacağı da yok. Bir takım fizibilite çalışmalarına başladım. Şimdi hep bir yeni teknolojiler olsun, gelişen şeyler olsun, pazarın da talep ettiği şeyler olsun. Bunları alt alta yazdığımda Enqura'nın ismi de hafif hafif oturmaya başlamıştı. Hiçbir dilde bir manası yok. Biz o manayı dolduruyoruz. Dünyadaki bütün rakiplerimizin, Türkiye'deki tüm rakiplerimizin tersine bir iş yapmaya başladık. Enqura her zaman karlı ve başarılı bir şirket olarak devam etti. Benim içimde bir füze var. O devamlı yukarı doğru gidiyor. O motivasyonum hiç azalmadı. Metin Karabiber, Enqura'nın kurucusuyum. 1977 yılında Ankara'da doğdum. Annem memur, babam işçi. Başarılı bir öğrenciydim. Fen lisesini kazanmama rağmen ilkokul çağından beri tanıştığım bilgisayarla birlikte bilgisayar bölümünü tercih etmek istedim. Bizim ilkokul zamanlarımızda Atari salonları açılmaya başlanmıştı. Maddi durumu iyi olan aileler evlerine Atari alarak bu Atari ile birlikte çocukları kontrol altına almaya çalışıyorlardı. O yıllarda İlk önce Atari alan arkadaşlarımızla beraber evlerinde oyun oynuyorduk. Sonra bir arkadaşımız bunun gelişmiş versiyonunu Commodore 64'ü satın aldı ve orada ilk kez bir komut yazarak, bir bilgisayara bir komut vererek bir şeyler yaptırmanın ne olduğunu görmüş oldum. Ailem de daha sonra bana o zamanki beyaz eşya satıcıların bir tanesinden 15 taksitli bir bilgisayar aldı. Bu bilgisayarda bir taraftan oyun oynarken bir taraftan yine bilgisayar dergileri üzerinden programlamayı öğrenmeye başladım. Derginin bir tanesinde Microsoft'a ait yeni çıkan uygulamaları görmüştüm ve hani onları da denemek için satın almaya gittim. Bilgisayarcı dedi ki ya bunlar çok pahalı, bunu firmalar kullanıyor. Bunun lisans ücreti var dedi. O tarihte biraz böyle anlayamamıştım yani lisans ücreti nedir? Neden Amerika'da yapılan bir yazılım bizden yüksek paralar istiyor gibilerinden. Ve biraz düşündüğümde üzerinde ya biz de bir şeyler yazabiliriz, biz de lisans ücretleri getirebiliriz. Çünkü ortaokul yıllarımda ülkenin sorunlarını nasıl gideririz diye böyle babamla özellikle çok tartışırdık. Ülkemizin daha gelişmesi için neler yapılabilir diye onları ararken aslında ben de kendi adıma yeni bir yol, teknoloji, yazılım gibi bir yol bulmuştum. Dolayısıyla da ortaokul yıllarında hep bununla ilgilendim. Hatta staj denebilir bir yazılım firmasına girdim. Orada uçtan uca yazılım nasıl yazılıyor, mühendisler neler yapıyor, bunları nasıl test ediyorlar, nasıl müşterilerle ilişki kuruyorlar, nasıl yönetiyorlar bunları görme fırsatım oldu. O yakınlık beni lisede tamamen Anadolu Teknik Lisesi bilgisayar bölümüne doğru itti. Üniversitede direkt bilgisayar bölümünü tercih ettim.
Yazılım evleri diye bir tabir vardı. Yazılım evleri İstanbul'da, hatta Mecidiyeköy'deydi. Üniversiteye gittim 1996 yılı. Mecidiyeköy'deki dergilerde reklam veren bir şirketin kapısını tık tık diye çaldım. Ben bilgisayar yazılımları yapmayı biliyorum. Sizde çalışabilir miyim gibi. Biraz konuştuk. Bana bir ödev verdiler. Onu bir iki gün içerisinde tamamladım. Tamamladığım şey aslında bir otomasyon sisteminin neredeyse yarısıydı. Etkilendiler ve orada yaklaşık 3 sene çalıştım. Bu sırada Türkiye'nin en büyük yazılım şirketlerinden bir tanesi olan Logo Yazılıma geçtim. Üniversitenin bitimine kadar da bir sene kadar da Logo'da çalıştım. Üniversiteyi bitirdiğimde bu işin ana kaynağının Amerika olduğunu düşünerek yüksek lisans için Amerika'yı tercih etmek üzere girişimlerimde bulundum. 2 tane üniversiteden kabul aldım. Sonra o hazırlıkları yaparken bir taraftan da eşim Neslihan'la birlikte bunu tartışırken ya ben Amerika'ya gideceğim, burada mı kalsak derken bir arkadaşımın tavsiyesiyle ya bir banka var ve bu yeni teknolojiler konusunda ihtiyaçları var. Sana birkaç bir şey danışmak istiyorlar dedi. Ben de uğradım. O zamanki adıyla Anadolu Finans Kurumu, yeni adıyla Türkiye Finans. Yenilikçi işler yapmak istiyorlardı. Hiç olmayan ATM işleri vardı. Daha henüz ona geçmemişlerdi. Fatura ödemeleri o tarihte yeniydi. İnternet şubesi yapacaklardı. Mobil uygulamalar dediğimiz şey şu anki konuştuğumuz gibi değil, SMS ya da WAP'la olabilirdi. İş tekliflerini kabul ettim. Türkiye'de kaldım. Yaklaşık 14 yıl değişik alanlarda, bankacılık ve finans alanlarında birçok yenilikler yaptık. Yazılımlar geliştirdik. Ama girerken şöyle bir hikaye var. Ben içimde hala bir şirketim olsun, yazılımlar üretelim, lisanslarımız olsun, bu lisansları yurt dışına satalım. Mülakatta bankanın 3 tane genel müdür yardımcısına dedim ki ben sadece 2 yıl çalışabilirim sizinle. Daha sonra başka hayallerim var, bu hayallerimin peşinden koşacağım. Ama öyle bir çalışmaya başladık ki orası kendi dükkanımız, kendi ticarethanemiz gibi oldu. Bir anda ekipler genişlemeye başladı, değişik yazılımlar yapmaya başladık. O heyecan bir hayli sürdü. 2014 Ağustos'ta ayrıldım. Ayrılır ayrılmaz yapacağım şey belliydi. Enqura'yı kuracağız ama Enqura'nın daha adı da yok, daha ne yapacağı da yok. Bir takım fizibilite çalışmalarına başladım. Özellikle dijitalleşmenin çok yoğun olduğu bir yıllar 2014 ve bunun devam edeceği de belli. Onun için konumlanacağımız şey bir, dijital teknolojiler olmalıydı. İki, gelişen teknolojiler vardı. Blockchain, yapay zeka gibi. Buralara ağırlık vermemiz gerekiyordu. Şimdi hep böyle bir yeni teknolojiler olsun, gelişen şeyler olsun ve pazarın da aslında talep ettiği şeyler olsun. Bunları böyle alt alta yazdığımda aslında Enqura'nın ismi de hafif hafif oturmaya başlamıştı. Enhanced Technologies, Qualified People, Rational Solutions aslında. İkişer harfini aldığımız bir kısaltma Enqura. Hiçbir dilde bir manası yok. Biz o manayı dolduruyoruz. İş olarak da finansal teknolojileri yapay zeka ve blockchain ile derleyerek yurt dışına doğru lisanslayarak satabilir miyiz fikriyle kurduk Enqura'yı.
Bankanın o tarihte verdiği, çalışmalarıma karşılık verdiği paketi aslında bir sermaye yapmıştım. Ama ilk günlerde bir anda yazılım yapabilecek gücümüz yoktu. Danışmanlık yaparak başladım. Hemen Ocak ayında iki tane arkadaşımızı yazılım için aldık. Onlar geldiler ve kafamızdaki ilk ürün olan Ennovate'i geliştirmeye başladık. Ennovate, mobil ve internet bankacılığı diye düşünebilirsiniz. Bankalar, sigortalar, fintechler için. Bu ürünün daha çok küçük bir tarafını bile yazmış olmamıza rağmen bahsettiğimiz potansiyel müşterilerimiz, ya biz bu kısmını bile alabiliriz, hemen kullanabiliriz. Çünkü çok yenilikçi bir teknolojiyle geliyorsunuz. Bu kısmı da bize işe yarar dedi. Dolayısıyla ufak ufak kısımlarını da satmaya başladık. İkinci yılda ürün belli bir seviyeye gelmişti. 2016'da Türkiye'nin önde gelen bankaların bir tanesinin ihalesini kazandık. Kazanma sebebimiz aslında teknolojik üstünlüğümüzdü. Çok yeni bir teknolojiyle gelmiştik. Bankayı 45 günde mobil bankacılığına kavuşturduk. New Jersey'de bir uçak fabrikasına Ennovate'in bir parçasını verdik. ISDB'ye ufak bir parçasını verdik. Derken hani Türkiye'deki müşterilerimiz artmaya başlarken önümüze farklı farklı fırsatlar gelmeye başladı. Bunlardan bir tanesi İtalya'da UniCredit'ti. Onlara Ennovate ürününü verdik. Yani one time olmak üzere, tek sefer olmak üzere ürünü değişik ülkelere de sunabiliyorduk. Tabii vizyonumuz sadece bu ürünle sınırlı değildi. 2016 yılında ofiste yaptığımız tahtadaki bir tartışmayı hatırlıyorum arkadaşlarla. Blockchain ve yapay zekayı ürünlerimize entegre etmek. Bugünkü ürünlerimizin altyapılarını o tahtada tasarlamıştık ve sırayla hayata geçirmeye başladık. Bunlardan bir tanesi nSecure. Aslında mobil bankacılık, mobil finans uygulamalarının güvenliği için bir parça. Bunu hayata geçirdik. Daha sonra biz uzaktan müşteri edinimi ismiyle geçen, yani uzaktan sözleşme yapmanızı sağlayan, kimliğini göster, yüzünü göster, video görüşme yap, altyapısıyla birlikte, yapay zeka ile birlikte bankaların müşterilerine ulaşması ve müşterilerin mobil uygulama üzerinden hesaplarını açabilmesini sağlayan uygulamayı geliştirdik. Ama pandemi tabii ki bu olayın bütün dünyada ve Türkiye'de dönüştüğü zaman oldu. Pandemi olup herkes şubeye gidemez hale gelince, bankalar hizmet veremez hale gelince Türkiye'deki regülatör BDDK'da hızlıca dedi ki uzaktan müşteri edinimi başlayacak. 2016'da düşündüğümüzden farklı bir şey yapalım dedik. Çünkü bizden daha önce Avrupa'da kullanılan bir teknolojiydi. Çok da başarılı değildi. Mobilden aldıkları verileri veri merkezlerinde işliyorlardı. Yani yapay zekayı veri merkezlerinde çalıştırıyorlardı. Burada bir takım süreler uzun, müşteri memnuniyetsizliği fazla ve başarı oranları düşüktü. Biz dedik eğer bu yapay zekayı şu anda elimizdeki güçlü telefonların üzerinde çalıştırabilirsek bu daha hızlı, daha başarılı olmaz mı? Ve bütün Ar-Ge'mizi Bu noktaya doğru çevirdik. Yani dünyadaki bütün rakiplerimizin, Türkiye'deki tüm rakiplerimizin tersine bir iş yapmaya başladık ve buna inandık. Ürünü çıkartırken tabii ki R&D, Ar-Ge süreçlerimiz daha uzun sürdü. Piyasaya biraz geç çıktık Türkiye'de. Ama sahaya çıktığımız ilk günden itibaren ürün sahadaki tüm ürünlerden iki kat başarılı oldu. Türkiye'de şu anda 67 müşterimiz var ve bu müşterilerin aslında benzerleri yurt dışında var ve bu ürünlere ihtiyaç duyuyorlar. Ama Türkiye'nin maalesef algısı finansal teknolojilerde ya da teknolojik yazılımlarda çok yüksek değil. Bugüne kadar 16 ülkeye ürünlerimizi ulaştırdık. Yani bir kez bunu verebildik. Biz ise bunu sürekli bir gelir şeklinde çevirmek istiyoruz. Onun için de geçen sene İngiltere ofisimizi açtık ve bütün dünyaya şöyle seslenebiliyorsunuz. Biz İngiltere'de bulunan bir teknoloji şirketiyiz. Dolayısıyla siz bizden alır mısınız? Gördük ki bu önyargılardan kurtuluyor. Daha sonra diyoruz ki biz Türk'üz, Türkiye'de yaşıyoruz. Enqura'nın 5 ürünü tamamen kendisine ait. Dolayısıyla bütün fikri mülkiyet hakları bize ait. Tüm lisans hakları bize ait. Şu anda aslında en ilgi çeken ürünümüz Enqualify. Çünkü içinde bir yapay zeka var. Herkesin uzaktan sözleşme imzalamasıyla alakalı bir kolaylık getiriyor. Bu çok ilgi çekiyor. Ama Innovate ilk yazdığımız ürün, hala müşterilerimiz var, müşterilerimiz artmaya devam ediyor. Enwallet yeni bir ürünümüz. Bu da dijital cüzdan. Bugünlerde üzerinde çok talep aldığımız ürünümüz. Ensecure olmazsa olmaz mobil güvenlik ürünümüz. Bir de geleceğe dair nConnect diye bir ürünümüz var. nConnect de aslında ileride sizin video asistanlarla birlikte, chatle birlikte bankacılık hizmetlerini biraz daha yapay zeka ile birlikte aldığınız bir dünyayı aslında tasarlıyoruz. İngiltere ofisimiz var, İstanbul'da ofisimiz var, Ankara'da ofisimizi açıyoruz. Antalya ve Malatya Teknokent'teyiz. Bakü'de bir ofisimiz var. Şu anda Azerbaycan pazarı da bizim için çok önemli. Oranın en büyük bankasıyla el sıkıştık, çalışmaya başlıyoruz. Bizim ilk olarak hedefimiz Batı Avrupa ve Körfez tarafı. Buraya İngiltere ofisimizin yanı sıra Dubai'ye bir ofis açarak yaygınlaşmayı düşünüyoruz. İkinci hedef pazarımız da aslında Endonezya, Malezya, Bangladeş, Pakistan gibi ülkeler. Bunun için de Singapur'a bir ofis açmayı düşünüyoruz. Enqura her zaman karlı ve başarılı bir şirket olarak devam etti. Yatırım ihtiyacı yoktu. Ama gördük ki ürünlerimize talep var yurt dışından ve hızlı bir şekilde pazara açılmamız lazım. Bunun için de aldığımız yatırımı ofislerimiz ve yurt dışında çalışanlarımız için kullanıyoruz. Başarı deyince benim aklıma direkt ekip geliyor. Çünkü bir şeyi tek başına yapamazsınız. 2018'de şu anki ofisimize geçtiğimizde hatırladığım kadarıyla 15 kişiydik. Şu anda 100 kişiyiz ve 100 kişi olarak aynı değerler, aynı şirket değerleriyle devam ediyoruz. Bizim için saygı, sinerji, samimiyet, sürekli gelişim ve müşteri odaklılık 5 tane değişmez değerimiz.
En önemli kırılma anı aslında bizim teknolojilerimizin gayet iyi olmasına rağmen satışlarımızı tek sefer olarak yapmamız. Abonelik modeline 2020-21 yıllarında çevirdik. Dolayısıyla aslında gelirlerimizi neredeyse yıllık olarak 5'te 1'ine düşürmüş olduk. Ama uzun vadede o müşterilerle ilişki kurmak, finansal ilişkiyi ve ticari ilişkiyi devam ettirme imkanı yakaladık. Bu kırılımı yaptığımız için aslında şu anda çok rahat bir şekilde 67 müşteriyle, önümüzdeki yıllarda gelecek müşterilerle finansallarımızı da daha güçlü hale getirebiliyoruz. Bizim girişimimize de baktığımızda bir roller coaster gibi. Yani biraz yukarıyı görüyorsunuz, biraz aşağıyı görüyorsunuz. Benim içimde hiç roller coaster yok. Benim içimde böyle bir füze var ve o devamlı yukarı doğru gidiyor. O motivasyonum hiç azalmadı. Keşke gençken başlasaydım diye düşünüyorum. Ama diğer taraftan onların yaşadıkları zorlukları da görüyorum. Bilgi eksiklikleri var, tecrübe eksikleri var, network eksikleri var. Çok fazla zorlukla mücadele ediyorlar. Enerjileri yüksek ama zorlukları fazla. Ben orta yaşlarda başladım girişimciliğe ve benim de bilgi becerim vardı, network'üm vardı, bir takım kolaylıklarım vardı. Onun için hani doğru zamanı benim söylemem çok kolay değil. Sadece şunu söyleyebilirim. Kurumsal bir hayatta uzun yıllar çalıştıktan sonra girişimci olmak çok kolay değil. Ben bir kitabı 28 kez dinledim arabamda. Sıfırdan Bire diye bir kitap. Bu kitap devamlı sizin hani bütün konfor alanlarınızdan koparak girişimci olmanızı anlatan bir hikaye. Onu her dinlediğimde bu zorlukların ne olabileceğini düşündüm. Bunları nasıl aşabileceğimi düşündüm. Aslında çocukluk yıllarımdan beri hayalini kurduğum şey bir marka çıkartmak ve yurt dışında yazılımlarımızı ihraç etmek. Biz bunu yapıyoruz ama burada artık biraz daha vites yükseltmek gerekiyor. Biliyorsunuz unicornlar var ve dünyanın en değerli şirketleri bu unicornlar. Türkiye'den de çıkan çok değerli unicornlarımız var. Biz Enqura'nın da unicorn olması için planlarımızı yaptık. Şu anda yurt dışında alacağımız yatırımlarla, Türkiye'den alacağımız yatırımlarla, yapacağımız satışlarla birlikte bu yolda devam ediyoruz.